Brezilya sinemasının ham ve çıplak gerçekliğiyle tanışmaya hazır olun. Héctor Babenco kamerasını São Paulo'nun parıltılı ışıklarından çevirip toplumun görmezden geldiği terk edilmişler krallığına odaklıyor. on yaşındaki bir çocuğun bakışlarında donup kalan masumiyetin hayatta kalma içgüdüsüyle nasıl vahşi bir karanlığa dönüştüğünü izleyeceksiniz bu filmde. Profesyonel oyuncuların değil, bizzat o sokakların çocuklarının başrolde olduğu bu eser, kamusal şiddetin, çürümüş adaletin ve sokağın en acımasız yasasının belgesi niteliğini taşıyor. Pixote, bir film olmanın ötesinde insanlığın sınıfta kaldığı o izbe köşelerin unutulmaz bir portresidir. Film, Pixote lakaplı on yaşındaki küçük bir çocuğun São Paulo sokaklarından toplanarak bir ıslahaneye atılmasıyla başlar. Burası bir eğitim yuvası değil, gardiyanların ve büyük çocukların zulmü altında bir suçlu fabrikasıdır aslında. Pixote ve arkadaşları maruz kaldıkları işkence ve tecavüzlerin ardından bu cehennemden kaçmayı başarırlar. Rio de Janeiro sokaklarında hayatta kalmak için hırsızlık, uyuşturucu kur- kuryeliği ve fuhuş arıcılığı gibi işlere bulaşırlar. Pixote ve çetesi yaşlı ve bitkin bir hayat kadını olan Sueli ile tesadüfen birleşir. Pixote, Sueli'de hiç tanımadığı anne şefkatini ararken suç dünyasının vahşeti onları bir sona doğru sürükler. Filmi unutamayacaksınız, sahnelerini de unutamayacaksınız. Mesela e, açılış sahnesi. Babenco filmi bir belgeselci edasıyla bizzat kameranın önünde açar. Arkasındaki gecekondu mahallesi favela, orada yaşayan çocukları gösterir. Bu sahne izleyiciye izleyeceklerinin bir kurgu değil, yaşayan bir gerçeklik olduğunu hatırlatmak içindir. Babenco dördüncü duvarı yıkarak bizi suç ortağı yapar. Sueli ve süt sahnesi yine unutulmaz bir sahne. Pixote'nin Sueli'nin göğsünden süt emmeye çalıştığı o sarsıcı an. Sueli o sırada bir kürtaj yapmıştır ve acı içindedir. Pixote ise sadece bir çocuktur. Bu sahne filmin en güçlü psikolojik sahnesidir. Cinayet işleyen, uyuşturucu satan bu canavarlaşmış çocuğun aslında sadece bir anne memesine muhtaç bir bebek olduğu gerçeği tokat gibi çarpar yüzümüze.
Ve tren raylarındaki final. Pixote elinde silahla tren rayları boyunca tek başına yürür. Burada kaçış yoktur. Raylar hiçbir yere gitmez. Sadece aynı döngünün içinde toplumun dışına doğru uzanır. Artık masumiyet tamamen ölmüştür. Bu film bin dokuz yüz seksenlerin başında Brezilya'daki askeri diktatörlük döneminin sonlarında çekildi. Sinema Novo akımının politik mirasından beslenirken estetik olarak neorealizm etkileri taşır bu film. Film, e, devletin ıslah kurumlarını çocukları topluma kazandıran değil de onları yok eden mekanizmalar olarak resmeder. Ayrıca Pixote bir birey değil, istatistiksel bir hatadır. Sistem onu bir atık olarak görür. Pixote sadece içgüdüleriyle hayatta kalan bir karakterdir. Sueli karakteri üzerinden kurulan ilişkide kutsal anne imgesinin fahişelik ve sefaletle nasıl yıkıldığını gösterir. Ayrıca bu filmde kültürel bir yozlaşma da vardır. Brezilya'daki sınıfsal uçurumun alt tabakadaki çocukları nasıl birer erken yetişkine dönüştürdüğünü trajik bir gerçeklikle sunar. Babenco'nun tercihi olan amatör oyuncu kullanımı filme bir belgesel ağırlığı katar. Başrol oyuncusu Fernando bizzat e, favela'dan gelmiştir. Ve şöyle bir acı bir olay da var. Fernando filmden birkaç yıl sonra tıpkı canlandırdığı karakter gibi polis tarafından öldürülmüştür. Bu sanatın hayatla kurduğu sanırım en korkunç ve en gerçek bağlardan biriydi. Bu film şiddeti estetize etmeden onun ne kadar iğrenç ve kaçınılmaz olduğunu gösterir. Bu aynı zamanda Luis Buñuel'in e, Los Olvidados filmiyle başlayan sokak çocukları trajedisi geleneğinin en sert ve en dürüst halkasıdır. Buñuel'in o filmini de anlatacağım. Benim için Pixote, modernitenin ve devlet aygıtlarının iflasını belgeleyen bir otopsi raporudur. Bu film, kameranın bir silah değil bir ayna olarak kullanıldığı en saf ve en acımasız anlardan biridir. Unutamayacağınız bir başyapıt. Yani bunu özellikle bugünlerde izlemenizi tavsiye ediyorum.
Sosyolojik açıdan baktığımızda Babenco'nun bize gösterdiği şey bir suç hikayesi değil. Ee, bu yapısal şiddetin biyopolitik bir tasviridir. Devletin ıslahaneleri çocuğu ıslah etmek için değil, onu sistemin dışına itmek, hatta posasını çıkartmak ve bir hiç haline getirmek için tasarlanmıştır. Yani burada bu anlamda lümpen proletaryanın doğuşu da vardır. Pixote ve arkadaşları Marx'ın deyimiyle lümpen proletarya bile değildir. Onlar sistemin atık malzemeleridir. Toplumun bu çocuklara bakışı bir suçluya bakışından ziyade bir atığa bakışı gibidir. Ayrıca aile çökmüştür ve sahte aidiyetler yaşanır. Filmde biyolojik aile yoktur. Onun yerine suç şebekeleri ve genel ev sahneleriyle kurulan uydurma aileler vardır. Pixote, Sueli'nin göğsüne sığındığı an o sosyolojik bir trajedi yaşanır. Kurumsal dünya anneyi fahişeye, çocuğuysa katile dönüştürmüştür. Çok sert bir film. Ben bu filme baktığımda işte Luis Buñuel'in Los Olvidados filmiyle bir akrabalık içinde görüyorum. Ancak Babenco, Buñuel sürrealizmini bir kenara bırakıp bizi sinema verite, yani gerçek sinema geleneğinin en karanlık sularına daldırıyor. Filmin en tüyler ürpertici yanı kurguyla gerçeklik arasındaki sınırın yok olmasıdır. Oyuncuların amatörlüğü, o oynamayan donuk bakışlar, Brezilya'nın o dönemki toplumsal çürümesini herhangi bir senaryodan çok daha iyi anlatır. Filmdeki klostrofobik dar sokaklar ve kirli duvarlar, karakterlerin ruhsal hapishanelerini simgeler. Işık asla umut vaat etmez. Sadece pisliği daha görünür kılmak için oradadır. Ve tabii ki filmdeki otör dokunuşu. Babenco seyirciye acımaz. Bizi bir röntgenci gibi değil, bir suç ortağı gibi konumlandırır. Pixote birini öldürdüğünde biz de o tetiği çekmişiz gibi bir vicdan azabı bırakır üzerimizde. Bu filme dair kalbimi en çok sızlatan şey filmin ontolojik varlıksal trajedisidir. Başrol oyuncusu Fernando filmden sonra gerçek hayatında da dikiş tutturamamış, sistem tarafından tekrar sokağa itilmiş ve bir polis tarafından infaz edilmiştir. Bu durum filmi bir kurgu olmaktan çıkarıp bir kehanete dönüştürüyor. Sinema tarihinde çok az film kendi aktörünün kaderini bu kadar net bir şekilde önceden yazmıştır. Pixote perdede neyse sokakta da o olmaya mahkum bırakılmıştı.
Film, insanlığın masumiyet kavramını nasıl kurban ettiğinin anıtıdır. Eğer Godard, sinema saniyede yirmi dört kare gerçekliktir dediyse, Babenco bu filmde o yirmi dört karenin her birine gerçek kan, ter ve gözyaşı bulaştırmıştır. İzleyip de etkilenmemek sadece filmi değil, insanlığımızı da anlamadığımız anlamına gelir. Yani bu derin ve karanlık bir yolculuk. Çok umut yok bu filmde. Hatta neredeyse bence hiç umut yok bu filmde. Ama izleyin, gerçekliği çok sarsacak. Keyifli seyirler.